Merhaba arkadaşlar, kolektife açılım yaptık. Sizi istediğiniz, düşündüğünüz kişi özlüyor mu dediğim zaman kişi şu anda bekleme enerjisinde. Çünkü araya bir kadın girmiş sanki. Bundan dolayı da kişi yanlış anlaşılmış gibi duruyor ve tartışmalara mal vermiş gibi duruyor. Zorlukları ortadan kaldırmaya çalışsa da şu anda kendi güvenilirliğini e, anlatamaz hale düşmüş. Yani ihanet eder bir halde olmuş aslında. Gerçeği söylemeye çalışsa da bu konu hakkında başarılı olamamış ama başarılı olmaya çalışan bir enerjisi de var. Sizi özlüyorumdan çok bu enerji onu düşünmekten yoruyor diyebilirim. Şu an kendisi yalnız kalmaya ihtiyacı olduğunu söylüyor. Çünkü ben bir yıkım yaşadım. Bundan dolayı yalnız kalmaya ihtiyacım var diyor. Kendine de güvenini kaybettiğini ya da sizin tarafınızdan güveni kaybettiğini düşünüyor. Ve e, sanki ciddiyete adım atmak isterken yanlış bir durumdan dolayı bu ciddiyetin olmadığına üzülen bir tarafı da var. Sizinle birlikte olmanın zor olduğunu düşünüyor. Kendine ait bir alan yaratmaya çalışıyor. Burada da dediğim gibi yol değiştirmeye çalışıyor, yalnız kalmaya çalışıyor, durumları tartıyor. Yani sizi özlemekten çok yapılan bu hatayı düşünme ve kendi içerisinde bunu tartma durumu da mevcut şu an için. Evet, iç dünyasında da bir çöküş yaşıyor. Yani e, duyguları karmaşıklaşmış, gözyaşı dökmüş olabilir. Bununla alakalı şu anda durgunluk enerjisi var. Beklenilen her şey onun için değişmiş gibi de gözüküyor. Bu yüzden özlemden çok yapılan hatanın düşünülmesi mevcut. Abone olmayı, yorum bırakmayı, etkileşimde olmayı unutmayın diyorum. Alma verme dengesini lütfen koruyalım. Hoşça kalın.